Çin'in Wuhan şehrinden yayılmaya başlayan koronavirüs COVID-19 tüm dünyayı hızla etkisi altına aldı.
Dünyada kurallara uymadığımızda nasıl büyük felaketlerle karşılaşacağımızın da örnekleri mevcuttur. Kendimizin ve evlatlarımızın geleceği için şunu unutmayalım. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.
Dünyayı uyarırken aynı zamanda yayılmayı önleyici tedbirler alınmıştır. Devletimiz koronavirüse karşı mücadelesini planladı.
Meslek liseleri dezenfektan da üretir, maske de üretir, efendim plastik altyapısı da var, onları da üretir, mikromekanik çalışmaları da yapar, kendi üretim yerini açabilir.
Sayın Bakan Yardımcısı Mahmut Özer'in başkanlığında bu süreç inanılmaz bir üretime dönüştü. Bu üretim sonucunda da meslek lisesi hayatın içine girdi.
En önemlisi her şeyden önce gönülden teşekkür ederim. Bu çok zor bir alan. Bu alanda canı yürekten bunu bir vatan sevdası, millet sevdası olarak yapıyorlar.
Milli Eğitim Bakanlığımızın bu vizyon doğrultusundaki çalışmaları meyvelerini vermeye başladı ve çok hızla verdi. Çünkü çok ciddi bir stratejik yönetim uygulanıyor.
Meslek liselerimiz ülkemizin içinde bulunduğu bu zor dönemde azim ve kararlılıkla milletimizin yanında.
Now, the teachers here say they feel this is part of a war effort and they are proud to be trying to save lives.
İstanbul'da 13 meslek lisesinde öğretmenler tarafından
öğretmenler ve sağlık personelleri için dikiş makinesinin başına geçip
hijyenik solüsyon.
Koronavirüsle mücadeleye katkı sağlayabilmek için meslek lisesi öğretmenlerimiz Sağlık Bakanlığı'nın standartlarına uygun kaliteli maske ve bu maskeleri üretecek makineler, son teknoloji 3D yazıcılar kullanarak koruyucu siperlikler, zararlı virüslere karşı en hızlı etkiyi gösteren hipoklorit dezenfektanlar, sağlık çalışanlarının hijyeni açısından çok önemli olan tek kullanımlık önlükler ve tek kullanımlık tulumlar, ağırlaşan hastalarımızı sağlıklı bir şekilde entübe edebilmek için laringoskop cihazları, entübe olan hastalarımızın nefes alışverişini sağlayabilmek için uzaktan kontrollü solunum cihazları, havada asılı kalan virüs partiküllerini yok edebilmek için ultraviyole C hava sterilizasyon cihazları ve koronavirüs yayılım riskini en aza indirebilmek adına tek kullanımlık çatal bıçak üretimleriyle ülkemizin bu zor günlerinde mesleki eğitimin kara gün dostu olduğunu göstermeye devam ediyorlar. Sizlerle gurur duyuyoruz.